Ekin Channel'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ekin. Bugün sizlerle bildiğiniz üzere bugün bir Nisan, yani şakaların yapıldığı gün. O acımasız şakaların, bisküvilerin içine ne koydukları e, tam hatırlamıyorum. Macun, ma, e, diş macunu koydukları zaman olarak biliniyor bu. Bu arada Valve çok güzel bir e, yani Team Fortress iki için Valve çok güzel bir şey düşünmüş. Olay şu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karşıda yapıyorlar. Bakın şimdi.
Yapma yapma gelme, yapma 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 abi, kendime bakıyorum. Abi kendime bakıyorum dedim değil mi?
Gördüğünüz gibi bu bütün karakterlerde geçerli mesela. Scott. Böyle.
Yok be abi, ben kolları takacağım.
Yok olmadı bu sefer neyse.
Kollar daha fazla dikkat çekiyor en azından.
That's what I'm talking about.
Abi o nasıl dönüyor ya? Ee, sonra devam de böyle. Ha ha.
Gerekirse aksesuar dikkat çekiyor da gerekli aksesuarı da sattım ben. Yani bu, buna ayakkabı olarak sadece gerekli aksesuar yakışıyor zaten.
Engineer niye olmadı ki?
O da yok bende.
Allah Allah.
Yani refe ihtiyacım var sonuç olarak.
Böyle. Medik.
That was not medicine.
Kurt benim medik maşallah. Sniper böyle. Sefa'ya böyle son olarak. Hepimiz robot olduk. Yay. E, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, bir Nisan'ınız kutlu olsun.
Aynen admin ol ha admin.
Çok iyi şakalar yapın.
Ya oğlum admin bir şey demiyorum.
İyi şakalar yapmak dileğiyle hepinize iyi günler. Bye.